Günaydın Samsun, günaydın Samsun'un güzel insanları, günaydın Samsunlu olmaktan gurur duyanlar. Samsun için söyleyeceklerim var canlı yayınımızı biliyorsunuz her gün hafta içi 9.55'te sizlerle buluşturuyorduk. Ancak bugün ufak bir teknik arıza nedeniyle gecikme yaşadık. Bunun için özür dileriz. Saatimizde gecikme oldu. Canlı yayın öncesi bu gibi teknik aksaklıklar olabiliyor. Bu nedenle sizlerden özür diliyoruz. Evet, değerli Samsunlular, gündemimiz maalesef yine korona ve Covid olacak ve normalleşme süreçleri olacak. Samsun'un normalleşme süreçleriyle ilgili alınan kararlardan yararlanabilmesi, faydalanabilmesi için neler yapması gerektiğini, nelere dikkat etmesi gerektiğini konuşacağız. Bununla ilgili olarak da zaten İçişleri Bakanlığımız orta, düşük ve yüksek, daha yüksek kategoride olan illere genelgeler gönderiyor bu aralar ve en son gönderilen genelgede de yeni normalleşme genelgesi valiliklere gönderildi. Bu kapsamda <clears throat> market, manav gibi işletmelerin çalışma saatleri uzatıldı. Ama Samsun için değil. Samsun çok yüksek riskli bölgede olduğu için bu kapsama girmiyor. İçişleri Bakanlığı 81 ile iş yerlerinin çalışma saatleri konulu bir genelge gönderdi. Genelgede daha önce açılış saatleri 10 olan market, manav, kasap, berber, kuaför ve güzellik salonu, terzi, ayakkabıcı ve benzeri iş yerlerinin düşük, orta ve yüksek risk grubundaki illerde saat 7 ile 20 arasında açık olabileceği belirtildi. Orta ve yüksek risk grubunda bulunan illerde lokanta, restoran, kafeterya, pastane, tatlıcı ve benzeri gibi yeme içme yerleri ile kıraathane ve çay bahçesi gibi iş yerleri için 7 ile 19 saatler arasında %50 kapasite ile müşterilerine iş yerinde hizmet sunacak şekilde çalışabilme imkanı getirildiği ifade edildi son gönderilen genelgede.
<clears throat> Evet, Samsun çok yüksek riskli iller grubunda, bu nedenle bazı konulardan muaf kaldı. Bunun içinde şehrimizin insanların, şehirde yaşayan herkesin Samsun'un ileriki süreçte normalleşme kararlarından faydalanabilmesi için kural ve tedbirlere uyması gerektiğini defalarca söyledik ve söylüyoruz. Bununla alakalı olarak da Samsun'da ilgili kamu kurumları da ilgili çalışmalarını, gerekli çalışmalarını yapıyor ama bunaldık, sıkıldık diyorsunuz ama bu kural ve tedbirlere uymamakta da ısrar ediyoruz. Konu komşu ziyaretleri, ev ziyaretlerine devam ediyoruz. Mutant virüs denilen o virüsün de hızlı yayılan bu virüsün de hızlıca çevremize, eşimize, dostumuza yayılmasına sebep olmaya devam ediyoruz ve vakaların artmasına da sebep olmaya devam ediyoruz. Bu sabah da yine her zaman olduğu gibi iş yerimize gelirken gözlemlediğimiz bir eksikliği de buradan iletmiş olalım. Bu sokaklarda otopark, kaldırım üstü otopark dediğimiz işle ilgilenen Parktek firmasının çalışanlarına neden maske vermediğini sorgulayacağız. Yani sokaklarda gün boyu ki çok yüksek riskli bir ilde, kırmızı renkle işaretlenmiş olan bir ilde Parktek o sokaklardan kazandığı otopark ücretlerinden yani hiçbir bir bütçe arttırarak veyahut da ayırarak çalışanlarına maske dağıtamıyor, veremiyor. Samsun sokaklarında Parktek görevlileri o belirli saatlerin dışında işte kaldırımdaki araçlara ceza yazan çalışanlar maskesiz dolaşıyor. Sabah gelirken sordum birkaçına, neden maske takmıyorsunuz diye. Maskemiz yok diyorlar. Tamam, maske almak o kadar da çok hani ahım şahım bir şey değil ama yani Parktek kurumunun da çalışanlarına koruması, kollaması gerekiyor. Onları bu konuda uyarması gerekiyor. Bir maske almak o kadar da çok maliyetli bir şey değil. Her yerde satılıyor. O ayrı bir şey. Ama Parktek çalışanları gördüğüm kadarıyla Samsun sokaklarında maskesiz bir şekilde çalışıyor, çalışmaya devam ediyor. Bununla alakalı olarak Parktek yetkililerini buradan uyarıyoruz. Çalışanlarınızın hayatlarını, sağlıklarını koruyun. Evet, devam edelim yayınımıza sevgili Samsunlular. Evet, Samsun'da enteresan olaylar olmaya <laughs> devam ediyor. Bir vatandaş tanınmamak için bir yani bu sağlık görevlilerinin giymiş olduğu, filyasyon ekibinin giymiş olduğu beyaz tulumlar var. O beyaz tulumlardan giyerek bir büfeye giriyor ve hırsızlık yapıyor.
Yani bu çok enteresan bir olay. Filyasyon ekibinin giymiş olduğu o beyaz önlükten giyerek, yüzüne de maske takarak. Sorun mu var yayınımızda? Evet, sorunumuz çözüldü galiba. Tamamdır. Evet, bunun çok enteresan olaylar olmaya devam ediyor demiştik Samsun'da. Bir vatandaş Samsun'da bir büfeye giriyor, işte sigara çalıyor. Bunu yaparken de sağlık görevlilerinin, filyasyon ekiplerinin giymiş olduğu beyaz tulumlardan giyerek, yüzüne de maske takarak bu hırsızlığı gerçekleştiriyor ve sonra da yakalanıyor ve ifadesinde sarhoştum diyor. Yani sarhoş olduğunu <laughs> söylüyor. Çok enteresan olaylar. Ve biliyorsunuz dün de Samsun'da Çiftlik Caddesi'nde bir trafik kazası yaşandı. Bu trafik kazasında iki kişinin yaralandığı bilgisi var. Çiftlik Caddesi'nde nasıl kaza olur? Nasıl böyle bir kaza olabilir? Tabii tartışılabilir ama kazaya sebep olan jipin arızalandığı yönünde de bir bilgi var. Bu kaza ile ilgili de güvenlik kameralarına yansıyan görüntüler var. İsterseniz gelin onu da bir şöyle bir izleyelim. Evet, kaza ile ilgili görüntülerimiz ekranda mı arkadaşlar? Evet, kaza ile ilgili görüntüleri hep birlikte izliyoruz. Yani bugün kusura bakmayın arkadaşlar, ufak teknik sorunlarımız var. Teknik sorunlar hasıl oldu bugün ve görüntü bana ulaşmadığı için, görüntüyü ben göremediğim için, yayına verilip verilmediğini de algılayamadığım için biraz duraksama yaşadık. Evet, Samsun Çiftlik Caddesi'nde dün meydana gelen trafik kazasında Bir jip önünde seyreden bir araca hızlı bir şekilde arkadan çarparak kazaya sebep oldu ve bu jipin arızalanması nedeniyle bu kazanın gerçekleştiği yönünde de bir bilgi var. İlkokul ve ortaokullarda yüz yüze eğitimin detayları var. Yüz yüze eğitim biliyorsunuz 1 Mart itibariyle başladı. Milli Eğitim Bakanlığı ilkokul, ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarında yüz yüze ve uzaktan eğitimlerde bir ders saatinin 30 dakika, teneffüslerin ise 10 dakika olmasına buna göre ilkokullarda haftada 2 gün yüz yüze, 3 gün uzaktan eğitim yapılacak değerli izleyenler. Bütün risk gruplarındaki illerde bulunan ilkokullarda haftada 2 gün yüz yüze, 3 gün uzaktan eğitim gerçekleştirilecek. Ortaokulların 5 sosyal bilgiler, yabancı dil, din kültürü ve ahlak bilgisi dersleri yüz yüze eğitimle olacak. Yüksek ve çok yüksek riskli illerde ise bu sınıflarda sadece uzaktan eğitimler gerçekleştirilecek. Devam ediyor. Başta da söylediğim gibi ufak tefek bugün teknik arızalarımız var. Arkadaşlarımız o sorunları gidermeye çalışıyor. Bir yandan yayını sunmaya çalışıyoruz. Bir yandan da teknik sorunların giderilmesiyle uğraşıyoruz. Evet sevgili Samsun Kent TV izleyenleri, Samsun için söyleyeceklerim var yayınımızla alakalı olarak. Biraz önce de belirttiğim gibi tekrar yenileyecek olursak Parktek görevlilerin, Parktek çalışanlarının şehrimizde kaldırım üstü otopark uygulaması olarak bilinen o uygulamanın sahibi olan firmanın, Parktek'in çalışanları Samsun sokaklarında maskesiz olarak çalışıyor. Maskesiz olarak görevlerini yapmaya çalışıyor. Biz de diyoruz ki bir maske almak tamam o kadar da çok pahalı bir şey değil. Kişiler kendileri de bu maskeyi temin edebilir. Yani çalışanlar da eğer kendi sağlıklarını düşünüyor ise bu maskeyi temin edebilirler. O ayrı bir şey ama Parktek yetkililerinin de çalışanlarını bu konuda uyarması gerektiğini düşünüyoruz. Evet, yerel gazete manşetlerimize geçelim hızlıca.
Evet, Samsun Gazetesi 3 Mart Çarşamba günkü manşetinde dün Çiftlik Caddesi'nde yaşanan trafik kazasına yer vermiş. Faciaya kıl payı başlığını kullanmış. Meydana gelen kazada 4 kişi yaralandı demiş. Yani bu yaralılarla ilgili farklı bilgiler geliyor. Ajanslar 2 diyor, gazeteler 4 diyor, başka bir yerde 3 diyor. Bu tamamen verilen bilgi eksikliklerinden kaynaklanıyor bir durum. Samsun gazetesi de 4 yaralı var bilgisi vermiş. Bu Çiftlik Caddesi'nde dün meydana gelen enteresan trafik kazasında. Evet, Eğitim Sen Samsun Şube Başkanı ölmek mi gerek? Aziz Atik Fen Lisesi'ndeki yol sorununun çözüme kavuşmasını beklediklerini söylemiş. Biliyorsunuz bu Aziz Atik Fen Lisesi'nin olduğu yerde bu yol sorunu meclisinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeminde Erhan Usta tarafından gündeme getirilmişti ama demek ki faydalı olamamış. Aylar öncesi dile getirilen bir sorun hala çözümlenememiş. Yani şehrimizde yol ve benzeri gibi okulların bu gibi sorunlar, işte sanayi içindeki yolların bakımı veyahut da onarımı ile ilgili olarak herhangi bir mahallemizde, burnumuzun dibindeki bir mahalledeki bir yolda yaşanan çökmenin veyahut da su birikintisinin veyahut da farklı bir sorunun giderilmesiyle ilgili konu defalarca gündeme gelmiş olmasına rağmen, yani sorunlar defalarca basın yayın organlarında dile getirilmiş olmasına rağmen, siyasiler tarafından dile getirilmiş olmasına rağmen çok enteresan bir şekilde böyle sanki birileri bu çağrılara kulaklarını tıkıyor, görmüyorum, duymuyorum, bilmiyorum yapıyor. Yani Samsun'un en yakın işte ilkadım merkezinde bulunan bir mahallesinde, bir sokağında yaşanan bir lağım sorununu bile biz 1,5 yıldır çözemedik. Çözemiyoruz. Vatandaşlar bize durumu bildiriyor, defalarca iletiyor, defalarca söylüyor. Biz defalarca haber yapıyoruz, defalarca gündeme getiriyoruz. Ama bu sorunu, bir mahallede yaşanan bu lağım sorununu çözemiyoruz. Yani iletişim çağının hızlı olduğu bir dönemde yaşıyoruz ama yetkililerle iletişim kurmakta büyük sıkıntılar yaşıyoruz. Yani vatandaş da yaşıyor bunu. Vatandaş da bir mahallesindeki bir sorunu veyahut da mahallesindeki bir konuyla ilgili sorunun çözümüyle ilgili yetkililere, tamam, çözüm merkezlerine ulaşıyor.
Ama çözüm yok. Birçok konuda, basit konularda çözüm anında sağlanıyor. Ama çözümlenmesi gereken, örneğin şehrin içerisinde birçok yerde, özellikle Büyükşehir Belediyesi'nin arka sokağındaki kaldırım taşları takır tukur, hepsi yerinden çıkmış, hepsi yerinden oynamış. Birçok mahallede kaldırımlar aynı şekilde. Birçok ara sokakta yollar berbat durumda. Ve bu yağmur yağdığında veyahut da kar yağdığında ciddi sorunlara sebep oluyor. Kaldırımların altında, taşların altında biriken sular insanların üzerine sıçrıyor. Niye? Altındaki taş yerinde durmuyor. Oynadığı için, altı boş olduğu için birisi de gelip üzerine basıyor ve üzerine su sıçrıyor veyahut da başka bir şey oluyor. Yani sorunları çözmekle görevli, sorunları çözmekle yükümlü kurumların reflekslerinin daha hızlı olması gerekir. En azından sorunu çözemiyorsa bile gidip o sorunun olduğu yere şöyle bir bakması veyahut da görevli göndererek, ekip göndererek oradaki sorunun ne olduğu ile ilgili bir fizibilite yapması ve anında bunu rapor ederek çözüme odaklanmaları gerekiyor. Ama yok. Yok yani şehir merkezinde basit denilebilecek birçok sorunun çözümü aylardır yapılamıyor. Ve bu da kangrene sebep oluyor, tepkilere sebep oluyor. İşte Aziz Atik Fen Lisesi'nin yol sorunu, yani kaçıncı defa gündeme geldi ben bilemiyorum artık. Hala devam ediyor demek ki. Hala da çözümlenememiş. Evet, devam edelim. Hedef Halk Gazetesi bugünkü manşetinde ne var? Ona da bir şöyle bir bakalım. Hedef Halk Gazetesi'nin manşetinde. Evet. Hedef Halk Gazetesi 3555 vaka ile durum anormal başlığını kullanmış. Yani Samsunluları tebrik ediyoruz. Vaka oranlarında da sayısında da plakamızı tutturmuşlar. 35.055 plakamız, yani Samsun'un plakası 55. Vaka sayısı da 35.000 pardon 3555. Yani plakamızı tutturmuşuz 3555 ile. Bunun için de teşekkür ediyoruz. Bu kural ve tedbirlere uymayarak bu salgının şehrimizde hızla yayılmasına sebep olan insanlarımıza teşekkür ediyoruz. Evet, Samsun'un plakası 55, vaka sayısı da 3555. Evet, Sağlık Bakanlığı'nın açıkladığı tabloda Samsun çok yüksek riskli il konumunda yer alırken son bir haftada 3555 koronavirüs vakası tespit edildi Samsun'da.
Normalleşme takvimi ise zora girdi ki böyle giderse daha çok zora girecek. Böyle giderse şehrimizde vakalar artmaya devam ederse, kural ve tedbirlere uymamaya biz devam edersek, bu konuda ısrar ve inat edersek bu şu anlama gelecek ve yani bu şuna dönüşecek. İş yerleri açılmayacak. 1,5 yıldır açılmayı bekleyen, sabırla iş yerini yeniden açacağı günü bekleyen esnafların iş yerlerini açma süreleri veyahut da açma hayallerini ertelemelerine neden olacak ve bu da ciddi anlamda zaten bunalmış olan, büyük sıkıntılar çeken esnaflarımızın daha fazla sıkıntıya girmesine neden olacak ve bunun tabi vatandaşa da yansıması var. Kural ve tedbirlere uyan vatandaşlar da artık yani sabrında bir sınırı var diyecek. Onlar da tepkilerini artık dile getirmeye başlayacak. O yüzden duyarlı olalım. Yani bana bir şey olmaz demeden hepimiz bu süreci tedbir ve kurallara uyarak atlatalım ve şehrimizi bu içine düşmüş olduğu çok yüksek riskli iller kategorisinden çıkartıp alalım. Evet, Samsun'un son bir haftadaki vaka sayısı 3555. Hedef Halk Gazetesi'nin manşetinde bugün. Evet, virüs AK Parti kongrelerine bulaşmıyor mu demiş CHP İlkadım İlçe Başkanı Metin Telatar. Yani kötü örneklerle insanların gevşemesine sebep oluyoruz. Siyaset tamam bir yere kadar ama yanlış örneği insanların önüne koyduğunuz zaman insanlar bunu savunmaya başlıyor. Ve bu tedbirsizliğe sebep oluyor. Çünkü kendini o kongreyle veyahut da o ihmalleri yapan siyasilerle kıyaslamaya başlıyor. Yani bunu kullanmamak lazım. Doğru olduğunu söylemiyoruz kongrelerin yapılmasının veyahut da o kalabalıkların o kongre salonlarına tıkıştırılmasının doğru bir şey olduğunu savunmuyoruz. Ama bunu toplumun önüne koyarsanız insanlar da gevşemeye başlar. Gidin önce onlarla uğraşın der. Gidin önce onlara ceza yazın der. Yani bunu insanların önüne kısasa kısas veyahut da kıyaslama anlamında, eleştiri anlamında sunup da insanların kafasının içerisinde bunu sokmamak lazım. Siyaset yapılır, o ayrı bir şey. Ama ayan beyan ortada yanlış olduğunu zaten vatandaş da biliyor, herkes de biliyor ve tepki gösteriyor buna. Tepkisini dile getiriyor. Yani AK Parti kongrelerine virüs bulaşmıyor mu? Niye bulaşmasın? Bulaşıyor tabii. Birçok belediye başkanı şehrimizde de yaşandı. Covid geçirdi. İki tane bakanın geleceği gün bir bakanın programında 2, 3 veyahut da 4 belediye başkanının testinin pozitif olduğu ortaya çıktı. Bulaşmaz olur mu? Bulaşıyor tabii ki.
Herkese bulaşıyor. Ama toplumun önüne böyle kıyaslama yapacağı şeyler koyarsak sıkıntı oluyor. Bir süre sonra insanlar ondan dolayı ihmalkarlık sergilemeye başlıyor. Evet, sorunumuz devam ediyor galiba teknik anlamda. Devam edelim mi? <laughs> Bir gazete daha okuyabiliriz herhalde. Bir gazetemizi daha okuyalım. Bugünkü yayınımız için kusurumuza bakmayın. Ufak bir arıza oldu. Onu da çözümleyip yarın veyahut da gün içerisinde yayınlarımıza devam edeceğiz. Evet, Gazete Gerçek'te bugün dikkatimi çeken bir haber vardı. Tolga Birgücü'nün bir haberi. Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde ihaleye alan yemek şirketinin çalışanları yemek dağıtım işinin yanı sıra hastanede kan alma, hasta taşıma, hasta temizliği, ameliyathaneye girme ve hatta ölü hasta taşıma işlerini dahi yaptığını gündeme getirmiş Tolga Birgücü yapmış olduğu haberle gerçekten çok enteresan bir haber. Yemek ihalesini alan firmanın çalışanları hastanede yemek dağıtım işinin dışında kan alma, yani düşünebiliyor musunuz? Yani bu iddia doğruysa gerçekten çok vahim bir durum. Yemek işini alan hastanenin, Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi'nin yemek işi ihalesini alan firmanın çalışanlarının hastanede kan alma, hasta taşıma, hasta temizliği, ameliyathaneye girme ve hatta ölü hasta taşıma işlerini dahi yaptıkları iddia ediliyor. Gazete Gerçeğin manşet haberinde. Şayet bu iddia doğru ise gerçekten çok enteresan. Hastane yetkilileri de bununla ilgili bir araştırma yaptı mı? Sağlık Kenti Samsun'un Sağlık İl Müdürü bu konuyla ilgili bir açıklaması olacak mı? Bekleyip göreceğiz. Yani enteresan, yemek dağıtım işini yapması gereken personel hastanede kan alıyor. <laughs> Yani ameliyathaneye giriyor, ölü taşıyor. Yani enteresan. Evet, Gazete Gerçeğin manşeti de gerçekten dikkat çekici bir haber olmuş. Bu konuyu biz de gün içerisinde Samsun Kent Haber'den takip ederek irdeleyeceğiz. Evet sevgili Samsun Kent TV izleyenleri, Samsun için söyleyeceklerim var canlı yayınımızı burada kısa kesmek zorunda kalıyoruz. Teknik arızalar devam ediyor. O teknik sorunlarımızı çözdükten sonra yarın daha güzel bir yayında sizlerle buluşmak ümidiyle hepinize iyi günler diliyorum.